Ha beni yolda bırakıp gidiyorsun yani.
Biz kimseyi yolda koymayız, merak etme. Müsait bir yerde kendileri inerler. Tamam. Şimdi bana müsaade, sahte gelin.
Çok güzel ya. Tamam sen git bakalım. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ayrıca buradan beni ezip geçmeden de hiçbir yere gidemezsin.
Öyle bir giderim ki. Çekil oradan.
Cesedimi çiğnemeden şuradan şuraya gidemezsin.
Salime çekil. Vallahi ezer geçerim bak.
Gel Ez gel. Ez ulan ez.
Ulan kıza bak, deli çıktı iyice, çıkmıyor oradan ya.
Sür. Sür ulan.
Kızım. Allah Allah. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Neye vurdum yine ben? Neye vurdum? Taşa mı vurduk yine? Ne bu? Niye vurduk lan? Lan! Muhterem mi? Çaldılar, muhterem çaldılar. Emmimi çaldılar. Şunun içinden aldılar adamı. Gitti adam. Kesin çalınmış. Adam yok. Muhterem çaldılar ya.
Buradayım, Allah'ın cezası burada.
Ne?
Aşağıda.
Ah. Ah. Muhterem sen yaşıyor mu?
Sana rağmen he.
Burada ne yapıyorsun ki?
Ezdin ya.
Toprak başıma.
La çıkarsana beni buradan.
Doğru doğru. Tamam hadi dur.
Allah'ın adamı. Önce boğaya ezdirdin. Arkasından kamyonete ezdirdin. Yetmedi bir daha ezdin. La oğlum sen benden ne istiyorsun lan?
Muhterem ne diyorsun? Ayıp ediyorsun ama ya Allah Allah. Ne isteyeceğim yani? Canının sağlığı.
Geliyor.
Ne geliyor ya?
Ananı ya!